Oğlum bu ne lan? Çok korkutucu bir şampiyon geliyor LoL'e. Bu kızcağız büyük ihtimalle deli ve tımarhaneden kaçmış. Önündeki adama bakın, onu da öldürmüş hazır. Ayaklarına bakın, bir delilik işareti. Kelepçeli, kafasındaki simge aslında bize sızdırılan bir görüntüden ibaret demek ki buraya evrilmiş, yani kelepçeliymiş. Peki bu kızın gözü de göz değil ki, sanki deli sikmiş. Vex'e de benziyor. Vex'in ablası mı acaba? Tırnakları da çıkmış, dişleri çıkmış, kulakları var. Değişik bir yaratık. Adı da Briar, yani İngilizce'de çalı demek. Korkutarak mı acaba adamı öldürdü? Tırnaklarıyla mı? Ya da böyle mi yürüyor? Bilmiyoruz. Ama her neyse çok olağanüstü bir tasarım. Olağanüstü bir çar geliyor arkadaşlar. Merak ediyoruz skill'lerini, yeteneklerini. Acaba Varife de gelir mi? Konu bu değil ama. Adı Briar. Pembe saçlarına bakın. Serepay'dan çalmış gibi. Güzelimsi bir kız. Ama güzel olabiliyor mu? Buradan da gidilebilir hikaye. Dişlere bakın. Kendisini güzel sanan bir prenses. Farklı bir hikaye çıkacağına emin olabiliriz. Merakla bekliyoruz. Dora abiniz değil, Kartal abiniz burada. Like at, abone ol.